Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Videonun biraz ortasından hoş geldiniz diyebildim ama malum arkadaşlar, istek üzerine diyorum bu videoyu. Gerçekten çok istendi. Parça etli nohut yaparken lütfen tarifi istendi benden. Birkaç kişiden böyle yayınlarda duydum. Onun için ben de sizlere parça et, hiç önceden pişirmeden eti nohutla beraber nasıl pişer onu video olarak baştan çektim. Ama maalesef sesini açamadım. Burası çok kalabalık, sesler vardı. O yüzden videonun başı tarifi sessiz ama nasıl koyduğumu, nasıl hazırladığımı gayet net çektim. Şu anda nohudumuz pişeli tam, yani pişmeye başlayalı 1 saati doldu. Bir 10 dakikada bu tarafa alacağım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Aslında pişmiştir ama bu düdüklüler hemen açılmadığı için şimdi hemen pilavını koyacağım arkadaşlar yanına da. Nohut, kuru fasulye pilavsız olur mu? Olmaz. Yani bunun bu kuralı gibi bir şey olmuş artık arkadaşlar. Şöyle nohudumu da yanına da pilavımı da yapayım. İki çeşit harika salataları da yaptım arkadaşlar. Bugün yemekte salatalar açık büfe. Seç beğen ye. Birisi yeşillikli, daha yoğun yeşilli. Birisi de turunçgillerden böyle karışık iki çeşit salata yaptım. Yemek, ana yemek bir çeşit, salata iki çeşit. Yemeğim yok mu? Daha yemeğim var. Pizza var, bir sürü bir sürü yemeklerim var. Ama şimdi hemen yağını koyayım arkadaşlar. Şöyle pilavımızı da koyalım. Burada da kendime, hatta eşime de yaptım. Şöyle Nescafe. Şekerli değil. İkisi bir arada değil ama normal süt Nescafe. Böyle kahvemi de yavaş yavaş içeceğim. Yemeklerimiz de hazır olacak. Güzel, yumuşak içim. Şekerli sevmediğim için sütlü ve Nescafe'mizi koy yaptık. Pilavımızı da yapalım arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İstanbul'a bugün kar yağıyor, açıyor, yağmur yağıyor. Kar eriyor, tekrar yağıyor. Böyle İstanbul'un bugün havası bir garip. Hatta dünden beri garip. Bugün günlerden çarşamba, okulların tatil olduğu gün, yetiştirebilirsem bu videoyu arkadaşlar bugün paylaşacağım. Şöyle hemen pirincimi de şöyle göstereyim sizlere, ıslatmıştım. En az 1 saat, 1,5, hatta benim pirincim ıslatıldı 2 saat oldu. Böyle hemen şimdi pirincimi de koyup kavuracağız. Şöyle.
Yumurtaları kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bayağı kızmış, sinirlenmiş. Ta buraya sıçrattı pirinci. Benim pirinç yağ sinirli. Halbuki suyunu bile süzüyorum. Bir de suyunu süzmezsem var ya, bu pirinçlerin her birini mutfağın bir tarafına atar. Şöyle güzel kavuralım. 10 dakika sonra nohutun altını da söndürelim arkadaşlar. Telefonun arkasını sabitleyeyim. Yan çevirmiştim. O zaman döndü. Öyle bir güzel kavuralım. Burada yağ, su da kalmamış. Bırakalım şöyle. Kış günü ne yenir en güzel? Ya kuru fasulye ya da nohut. Zeytinyağlı bu havada birazcık günlük pişince yenir de dolaptan çıkınca soğuk olur. Isıtınca tadı güzel olmaz. Onun için en güzel yemek kış yemeği nohut pilav. Şöyle nohut pilav şeyleri de yıkayayım da ziyan olmasın. İşte böyle. Arkadaşlar, bunun iyice havası çıkmadan bu tencerede, hatta tencerem dikkat ederseniz şöyle doluydu. Ben bu tencerede aslında normali şuraya kadar, değil mi? Ölçüsü bakın. Ama nedense ben çok yapıyorum. İki evin yemeğini bir düdüklü tencerede yapabiliyorum. Hep yapıyorum bunu maşallah. Çok da güzel pişiyor. Çünkü neden? Bu kapak çok ağır olduğu için atma imkanı yok gibi bir şey yani. Çok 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 zor. Onun için üçte biri dolması gerekiyor. Tencerede ben üçte üçünü dolduruyorum yani. Nohut 1,5 kilo vardır kesin. Bir leğen nohuttu. Pirincimizi de iyicene kavuralım şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Soğuk kahveyi de hiç hiç sevmem.
Suyumuz da kaynadı, pilavın suyu. Sizde ne yemek var arkadaşlar? Bugün sizde ne yemeğiniz var? Mesela bugün sizde kuru fasulye var mı? Nohut var mı? Birçok evde eminim vardır bu havalarda. Tavuk da yenir ama biz tavuk çok yemediğimiz için böyle ayda belki bir kere zor bizde tavuk yeniyor. Yenmiyor yani. Kırmızı et yenir ama tavuk yiyemiyoruz arkadaşlar, sevmiyorlar. Ben çok seviyorum ama yiyemiyorum maalesef. Yiyemiyor değil, canım istemiyor. Yiyemiyorum şey, o yüzden. Yoksa bana bir dokunduğundan, bir şey olduğundan değil. Ne kadar güzel kavruluyor pirinç de. Daha salataların hiçbir şeysini de koymadım. Tencere büyük olunca pilav da rahat oluyor. Şöyle. Evet. Şimdi pirinçler önce böyle 2-3 tanesini bir araya topladı. Şimdi aile oldular. Tamamen birleştiler. Kaynar suyu görünce de herkes büyümüş olacak, kendilerine yerini bulacaklar arkadaşlar. Aynı aile gibi şeyde, pirinçte. Önce böyle küçük aileden başlıyorlar. Sonra büyük aile oluyorlar. Ondan sonra büyüyünce herkes evini ocağını evlenip gidiyor demek ki. Pirinçler her biri bir tarafa yerleşiyor. O yüzden pilav nasıl oluyor? Böyle göz göz. Ben aileye benzetiyorum pilavın oluş şeklini. Bakın. Şu anda topak topak. Suyu içine aldıktan sonra ya tam olgunlaşmış hali oluyor demek ki. Şöyle arkadaşlar. Şu anda pilavı tutuyorsunuz. Bak, bakın. Öbek öbek. Bulut bulut. He, biz onu ne yapacağız şimdi? Suyu da üstüne dökeceğiz. Hoppala. Telefonumdan uzak dursun yeter. Wow, bir de o sesi gelmeli. İşte pilavdan bu ses geldiği zaman o bulut bulut olan pirinçler tane tane yerine yerleşti. Bakın arkadaşlar. Vallahi.
Çoluk çocuk herkes yerine gitti. Ölçü yok. Bir şey yok. Bu zelişin ölçüsü. Şaşmayan ölçü zeliş ölçüsü. Şöyle. Suyunu da şimdi koyacağım. Tuzunu pardon. Bakın arkadaşlar, hiçbir tanesi topak mı? Bakın şimdi hepsi ayrıldı birbirinden. Özgürlüğüne kavuştular. Tavuk kadar pirincin hatırı yok mu? Tavuk özgür de pirinç niye özgür olmasın? Tavuk her yere geziyor da pirinç niye gezemiyor? Ay çok mu koydum? Yeter ya. Az koymam gerekiyor tuzlarını ki. Şöyle. Daha bu pirince hiçbir şey olmaz. Suyun ölçüsüne de bakın arkadaşlar. Pirinç ne kadar çok. Tenceremde büyük yayvan olduğu için çok da rahat pişecek. Oley. Nohutun altını da söndürelim arkadaşlar. Söndürdük. Bitti. 10 dakika oldu. Şimdi bir 5 dakika bu böyle kaynayacak. Yüksek ateşte ama altı bakın sonuna kadar açık. 5 dakika kaynadıktan sonra altını kısıp 10 dakikada kısık ateşte süre veriyorum ben pilava. Her zaman ama her pirinçte, ki her pirinçte derken karışık değişik pirinçte almıyoruz. Hep aynı alıyoruz. Onun için pilavın pişme süresi toplam 15 dakika. 5 dakikası yüksek ateşte, diğer 10 dakikası da kısık ateşte olmak üzere. Pilavda dinlenene kadar inşallah düdüklüdeki etimizin, etli nohutumuzun da kapağı açılma süresi dolar. Zaten diğer yemekler hazır arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kapağını kapatayım. Arayan mı var nedir ya? Ve yapalım şimdi. Evet arkadaşlar, 5 dakikamız doldu bakın. Pilav göz göz oluyor. Makarna pişirmekten daha kolay, sonuna kadar kısıyoruz. 10 dakika süre veriyorum. Ben pilavımı arkadaşlar. Şurada 2 dakikada kahvemi içeyim şöyle. Hem oturalım hem sohbet edelim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Hastalık falan değilsinizdir inşallah. Zeliş hasta oldu, iyileşti bile. Altını kıstım. Düdüklünün açılmasını bekleyeceğiz. Başka da bir şey yapamıyoruz şu anda.
Karlar eridi. Bilmiyorum, içerilerden televizyon sesi gelebilir bizim evde arkadaşlar. Bizim evde her yerde bir televizyon sesi duymak mümkün. Ihlamurları içe içe bitirdim. Şimdi de artık kahveye. Kahve de bağımlılık yapıyor. Böyle birkaç gün içtikten sonra o da bağımlılık yaptığı için çok da içmemeye çalışıyorum ben. Türk kahvesi de Nescafe kadar da içemiyorum. Akşam olmadan arkadaşlar çekimimi bitireyim. Saat 4'ü şu anda tam 10 geçiyor. Kapağının açılmasını bekleyelim. Sonra da son haliyle yemeklerimize bakalım. Okey mi? Anlaştık mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Pilavımızı arkadaşlar arkaya aldık. Bakın pişti. Şimdi nohudumuza bakalım. Havasını çıkarttık. Bakın öne arkaya kilidi geliyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben de sizlerle beraber açıyorum. Hadi bakalım. İnşallah suyu, kıvamı, her şeysi halen kaynıyor. Bakın arkadaşlar, köpek atıyor. Halen kaynıyor. Bakın. Pilavın altını da söndürdüm. Nohudumuz da havası kaçmasına rağmen bakın suyuyla, bakın harika bir şekilde böyle belli olmaz değil mi? Elimiz yanmasın. Bakın hemen eziliyor. Dibi tutmaz. Bakın ta dibine denk dalıyorum. Ne yanık ne de yapışma var. Ta dipten alıyorum. Bakın etlerine de lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Ben hep böyle yapıyorum. Sonuç mükemmel. Hiç daha önceden nohutu, eti haşlamaya gerek yok. Bakın bunun suyu şuralardaydı. Hemen hemen şu 1 santim boşluk vardı. Şu anda boşluk 4 santime inmiş. 3 santim suyunu çekmiş. Şu anda kıvamı tam. Ama sulu isteyenler için belki bir tık su ama gerek de yok. Böyle sulu da çok güzel olmaz. Çok güzel oldu gerçekten bakın. Etleri de harika bir şekilde pişti.
Çok güzel oldu gerçekten. Menümüz hazır. Ya bu kadar kolay yani. Etli nohut yaparken kesinlikle etini önceden pişirmeye gerek yokmuş. Bazıları önce eti pişiriyorlar, sonra nohutu koyuyorlar, sonra ikisi bir arada düdüklü tencerede parça etli nohut böyle pişer arkadaşlar. Hem çok kolay yapılır hem de kıvamı çok güzel olur. İkisi bir arada piştikten sonra da zaten hemen hemen pişme ölçüleri, nohutu tabii ki önceden ıslatıyorsunuz. Pişme süreleri de aynı zamanda olduğu için benim menüm hazır arkadaşlar. Şöyle son haliyle de menümüzü göstereyim sizlere. Videomu da hazırlayayım, akşama gelsin. Siz de böyle zeliş gibi kolay parça etli nohudunuzu yapın bu kış günlerinde. Çok da güzel ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Pilavımız da pişti. Menü tam menü hazır. Ama tencerelerim büyük olduğu için önden arkası, arkadan ön tarafı görülmüyor. Şöyle pilavımızı da açayım sizlere. Tam bir menü arkadaşlar. Dumanı üstünde harika. Nohut, pilav, iki çeşit de salata. Daha ne olsun diyelim. Siz seçeneklerinizi, hangi salatayı seviyorsanız, bu yemek ikiye bölüneceği için arkadaşlar, hangi salatayı seviyorsanız yanına onu alın. Açık büfe salatalarımız bugün. Yemeğimiz de hazır. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Afiyet şifa olsun arkadaşlar. Bereketli olsun, lezzetli olsun, sağlıklı olsun inşallah yiyenlere. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Sizlere kucak dolusu saygı, sevgi, selamlar. Sesim biraz hastalığımdan dolayı farklı çıkabilir ama çok şükür elhamdülillah daha iyiyim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.